Konuşuyorsunuz. Sen niye bugün trip yaptın gene?
Ay be. Ay be, eve gittim erkekler evine.
Evet.
Bekledim bekledim. Oğuzhan yok.
Hı?
Ona sinirlendim.
Niye? Neredeymiş?
Dışarıdaymış, hava alıyormuş.
Rümeysa'yla.
Evet.
<gasps>
Hayır, Oğuzhan çıkıyorsa Rümeysa niye arkasından çıkıyor?
Hayır, beraber çıkmadık Öykü Hanım. Ben onu görmüyorum, ona mı bakıyorum?
Bekle yani. Ha, görmedin mi?
Hayır, görmedim.
Ya aynı yerde oturuyordunuz, nasıl görmedin? Oğuzhan yok ortada.
Görmedim Dilara yani.
İnsan bir der ki belki kız rahatsız olur. Bir Oğuzhan geri dönsün ben çıkayım.
Ya gelse de zaten biz aynı yerde hava almıyoruz ki Öykü Hanım.
Ya başka yerdeyiz sonuçta yani.
Biz aynı yerde...
Ay bir de aynı yerde hava alsaydın.
Tamam aynı yerde hava almıyoruz zaten.
Dumanlı hava sahası, evet.
Aynen zaten orada sadece Rümeysa ile biz yokuz. Bir sürü kişi var.
Ondan sonra mesela Berke'yle de karşılaştık.
Ee,
Yani bu planlı bir şey olmuyor.
Aşkım planlı olduğu için tepki göstermiyorum.
Sonra yani tamam.
İstemiyorum sadece.
Et, o zaman yapacak bir şey yok.
ya bir de ya istemiyorum derken yani bu şey yani olmayacak
Bunu fark etmedik. Bunu dikkat edip...
Sen niye savunmaya geçiyorsun?
bir şey değil. Savunma değil çünkü bana trip atıyorsun bu
Ben
Ben nasıl
yüzden.
bunu görmedim.
dikkat ediyorsam sen de dikkat
Ben neye dik ben buna dikkat
Tamam.
edeceksin, sen de dikkat edeceksin.
etmiyorum. Hayır etmiyorum.
Bana trip.
Ben senden izin alıp mı çıkacağım?
Duydun mu Rümeysa?
Pardon. Sen onu sevgiline söyleyebilirsin.
Dikkat edeceksin.
Yo ben etmiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Yo, ben sana da söylüyorum, sen de dikkat edeceksin.
Yo bana söyleyemezsin öyle bir şey. Ben senden izin alacak değilim.
İkinizi yan yana görmek istemiyorum. Bu da benim en doğal hakkım.
Onu sen erkek arkadaşına söyleyebilirsin.
Tamam, ona
Bu
Neden yan yana
da
benimle
görmek istemiyorsun?
söylüyorum.
alakalı bir durum değil bu.
Neden?
Acaba neden Oğuzhan?
Neden? Rümeysa benim düşmanım değil, bir şey değil. Arkadaşım neden hani bu kadar?
Acaba neden?
Ben aynen yani onu görünce şey yapacağım.
Bir şey diyeceğim Öykü Hanım. Ben bunu Dilara'ya da söyledim.
Başka tarafa mı gideceğim? Ne saçma konuşuyorsun ya.
Dilara'ya da söyledim. Bizim Rümeysa'yla bak yine Rümeysa konusu açılıyor Dilara yüzünden. Ee, kırmızı oda ilk başlarda bir kırmızı odamızdan sonra bu kadar konuşuldu.
Taktı bana.
Dur, geçmiş konulara girme.
Bir tanışma yoluna bile...
Dur, başa sardı
Kadar döndü konu, konu yani.
Bakın bir şey söyleyeceğim o
anlatacak şimdi.
Sakin.
yüzden. Tanışma yoluna bile girmedik. Ama mesela Oğuz'la tanışma yoluna giriyorlardı. Ben şu an Oğuz'la arkadaşlar bir şey demiyorum. O zaman sen de
Aynı şey mi?
Aynı
Aynı
Rümeysa ile arkadaş
şey değil.
şey mi?
olmama bir şey demeyeceksin.
Ben hiç Oğuz'la denk gelmedim şahsen.
Aynı şey mi? İkiniz de kullandınız bu durumu.
Aynı şey.
Kullandınız.
Gayet aynı şey bence.
E sen ama yani Dilara'yı delirtmek için Rümeysa'yı bile bile çağırdın.
Alakası yok. Rümeysa ile zaten...
Ya of.
Tamam, ne için çağırdın o zaman?
Öykü Hanım Kırmızı Oda'da zaten biz konuştuk. Tamamen olsaydı o zaman olurdu. Niye bu kadar kendini hani bu konuda tribe sokuyor onu anlamadım ben.
Aşkım rahatsız oluyorum bir şeyden değil. Ben rahatsız oluyorum. Rahatsızlığımı dile getiriyorum. Sen de birazcık dikkat etsen keşke.
Bazen kendimi deli gibi hissediyorum yani.
Tamam ama şu anki durum senin rahatsız
Ama öyle
Evet
olabileceğin bir durum değil.
değildi, böyleydi diye.
bak bunu bu
Tamam,
Bu durum
şekilde erkek arkadaşına
ben art niyet olarak da algılamıyorum ama
değil yani.
söyleyebilirsin. Bunu bana niye söylüyorsun Dilara?
istemiyorum.
Söylediği mantıklı bu arada, bunu rahatsız oluyorum diyebilirsin erkek
Hayır, ben sana...
Kaan.
arkadaşına. Bunu bana söyleyemezsin ama.
Kaan'ı dinleyelim.
Ben buna dikkat etmek zorunda değilim.
Enteresan olan şu yani e, Dilara nerede falan dedi.
Kaan da orada hiç tepkisiz.
Hayır bana Rümeysa bana ne bana niye
Kaan söyledi Oğuzhan'a.
Ya tepki
söylesin?
Ne
verecek bir
Ya Öykü Hanım,
dedi?
şey yok ama bana söylemesi daha da garip.
Bana niye söylesin? Bir şey
Ben,
bir saniye.
diyeceğim,
ben niye dikkat ediyorum?
Bir saniye.
benlik bir durum yok ki.
Senlik de yok, ikimizlik de yok.
Ee?
Hayır, Dilara ile bağından bahsediyorum. Hani sonuçta sana nazı geçer, bana nasıl dikkat edeceksin falan diyemez diyorum.
Hayır, orada görmedin mi Oğuzhan'ın çıktığını?
Ben kendimle alakalı şey.
Bekleseydin keşke.
Görmedim Dilara, görmedim.
Tamam, görmedim de konu kapansın.
Aynı aynı bölgede de değiliz sonuçta yani ne var bunda pardon.
Rümeysa müsaade et, Kaan edecek.
Ay.
Öykü Hanım zaten devamlı herkes çıkıp giriyor yani, erkek evinde olsun kız evinde olsun. Oğuzhan da o gün hani bugün yani dört beş kere çıkıp girmiştir. Ben de öyle yani, şu an Dilara'nın tribini anlamadım ben.
Yani herkesle
Bayağı gereksiz bir trip yani.
Vallahi
karşılaşıyoruz Öykü Hanım.
Hani
ben böyleyim.
Ona özel değil ki.
şu an
Rahatsızlığımı dile getiriyorum.
E, gereksiz trip ve beni geriyor bu trip.
şu an
Gerçekten sinirlenmeye başladım artık. Yani geldim evin içine girdim geldim yanına gitmeye çalışıyorum.
aynen o
Yanımdan uzaklaşıyor gidiyor. Mert de Buse'nin yanına gidiyor bahçeye. Ben orada tek kalıyorum. Sonra ya diyorum gönlünü alayım ne olur ne olmaz kıskanmıştır diyorum. Gidiyorum kahve hazırlıyorum ona. İki tane oraya alıyorum gidiyorum götürüyorum. Oraya veriyorum ya ağzım kurur diyor. O zaman diyorum kahvede getirdim diyorum. Gerek yok diyor.
Hayır, bazı olaylarda
Elini
Sonra
tepki
uzatıyorsun, elini tutmuyor.
elini uzatıyorum gidiyor.
göstermiyorum ya.
Yani bu kadar abartmaya gerek var mı? Ben sonuçta hani haksız, haklı olduğum halde bile, haklı olduğum, olduğum halde bile gitmişim yanına senin.
E, tepki gösteriyorum orada, anla diyorum, bir daha yapma diyorum.
Senin gönlünü almaya çalışmışım.
Evet.
Aa, orada bir konu daha konuşuldu.
Ne?
Dökül bakalım.
Ha.
Ama onu çok karışır falan dedi or.
Açmayın bu konuyu diye. Girme orada şimdi, defansa gelme.
Bence açılması lazım.
Ay ben bunu söyleyeyim.
Defansa gelme.
Ben de defansa gelinmemesi taraftarım.
Hele bu böyle bir
Bence açsın.
Hiç.
Ben de çok merak ettim.
Ne gördüysen söyle.
ortamın üzerine, yaşanan şeyler üzerine asla bunu söyleyemem.
Hayır söyleyeceksin canım, ne münasebet. Açmayacaktın konuyu o zaman.
Söylemeni, söylemen lazım şu anda.
Çok direttik ama söylemiyor.
Ay biraz daha <laughs> şöyle.
Nasıl yani? Ha.
Bak yine bakışları, bir, bir bakış yakaladım da. Şimdi çok yanlış yerler ama söyleyeceğim işte.
Söyle.
Rümeysa buradayken Berk'e doğru bir bakış attı. Sonra ben Berk'in yanına gittim. Dedim ki ben doğru mu yakaladım bakışı? Berk de evet doğru yakaladın dedi. Bir değişik baktı Berk'e yani. Ondan dolayı diyorum Oğuzhan niye?
Rümeysa Berk'e baktı.
Çünkü ikinizi yan yana görmek istemiyorum. Rümeysa'nın bakış...
Kim kime baktı? Bir dakika kafam karıştı.
Rümeysa böyle değişik değişik Berk'e baktı.
Rümeysa Berk'e bakmış.
Bir hareket böyle.
Dolayısıyla Berk'e bakan ya Oğuzhan'a da bakarsa diye
Berk.
Belki ona oy verdi.
Ha evet.
Dilara kendi kendine bir kıskançlığa girmiş.
Hayır, Berk'le biz atıştık ya.
Ne atıştınız?
O gün yemekhane bu
Sinirliydik birbirimize. O,
Ya Dilara senin bu
kritikte
onun ismini yazdım
bakış
olay oldu ya.
ya.
yorumlayamaman
Ya Yeliz'e de anlattım hatta.
asla tutmuyor.
Öyle yanlış bir şey değil yani.
Hiç tutmuyor.
Berk'le...
Ne bileyim böyle bir cilveli mülveli öyle.
Hayır, ne cilvelisi çocukla biz böyleyiz yani. Öyle değil mi Berk? Yanlış bir şey değil. Burada kritikte tartıştık ya,
Pitbull gibiyiz.
Ya o kadar merak ettirdim bu muydu yani Allah aşkına.
hatta benim ismimi yazdı. Eleme... Ay, onu söyleyeyim, yok gerek.
Değil çeviriyor.
Ha.
Çevirdim yoksa.
Yok yok vallahi buydu.
Cilveli diyor bakışıma, ben kafayı
Hayır hayır buydu buydu gerçek.
Berk var mı öyle bir şey?
yiyeceğim ya.
Bir eleştirip
Gerçekten şaka gibi.
Yok Öykü Hanım.
Rümeysa'yla?
Şöyle baktık Öykü Hanım. Burada onunla tartıştık diye ben zaten şeyim şöyleyiz.
Ama bir bakış varmış, haklısın.
Şöyle falan yaptık birbirimize karşılıklı.
Evet. Ha evet işte o bakışta.
Bu burada tartıştığımızdan dolayı o yani.
Hayır, Kaan'ı koruyup Berk'e bakmak tuhaf olurdu tabii şimdi yani.
Yani o anlamda değil yani.
anlattı zaten bana yani.
Ona da anlattım.
O zaman yanlış anlamışım, yanlış alarm.
Bir sinirlendim dedim Berk'e.
Aynen. <laughs> Anlattım Buğra.
Ve o kadar emin söylüyor ki bir söylesem olay olur, ortalık yıkılır falan.
Bomba olur diyor.
Ya bir şeyler
Bomba olur.
Bomba etkisi
çıkartmaya
Ne
olur diyor.
çalışıyorsun ama hiç öyle
olabilir ki?
Hayır.
Tamam rahat ol.
çıkartacağın bir şey yok yani. Hiç yok.
Sen, senin üzerinden mi çıkaracağım?
Sen bir Rümeysa'ya taktın.
Evet, benim üzerimden çıkarıyorsun.
Haklı
Taktım ben.
Rümeysa Berk'e, ben Yeliz'e söyledim, sinirlendim Berk'e.
olarak taktın şimdi.
Bu sabah kuliste konuştuk.
Ya bir şey diyeceğim.
Yani böyle baktım, şöyle yaptım.
Sana mı kaldı bunlar ya?
Benim burada hiç öyle gizli
Sana ne?
Sana mı
Ben
saklı hiçbir şeyim
kaldı?
takıyorum.
yok.
Sen niye savunuyorsun?
Bana bulaşmaya çalışma, sevgiline söyle sen onu.
Gidip Berk'e niye, Berk'e niye söylüyorsun bunu? Tamam bakıyorsa baksın.
E, söyleyemez miyim?
Tamam gider Yeliz'e söylersin.
Ay yakın, ay yakın arkadaşımın sevgilisi
Ay benim ne yapacağım sana sana
Tamam gider
söylerim.
sormuyorum.
Yeliz'e söylersin, Yeliz gerekeni yapar. Sen niye bunu söylüyorsun millete?
Yo önce ona söyledim.
Sana ne, bunu sen karar veremezsin.
Ben onu zaten ona söylemiştim bunun
İstediğimi söylerim.
Tamam söyle.
öncesinde.
Sıkıntı yok. Şunu koysana kanka şuraya.
Konuşuyor.
Allah Allah, sen niye
Benden bir şey çıkmaz.
Bu, bunu ne oluyor?
sinirlendin şimdi?
Sen sana ne oluyor?
Sana ne bana ne diyor? Bir şey söylüyorum. Bunu Yeliz'e söylemesi lazım normalde. Berke, Berk, Berk, Berke söylemiş.
Hayır. Yeliz'e söyleyebileceği bir muhabbet değil ki.
Yeliz'e söylemesi lazım. Yeliz Berk'le konuşması lazım.
Önce Berk'e baktım. Dedim ki o nasıl bir bakış attı sana falan.
Sonra bunu söylüyorum. Sana ne diyor bana? Tamam sana neyse bundan sonra söyle.
Yo, bunun açıklamasını geçen gün yaptım sana zaten.
Ferhat, Gizem, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz.